Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bursa'dan sesleniyoruz. Yanımızda kuaför sektöründe faaliyetlerini gösteren Sercan Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Sercan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş buldum. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Ben yaklaşık 22 seneden beri bu sektördeyim. Çocukluğum bu sektörde başladı, gençliğim ve artık olgunluk seviyem de bu sektörde devam ediyor.
Çocukluğunuzdan beri aslında bu işi yapıyormuşsunuz.
Evet.
Buralara kadar getirmişsiniz. Hatta duyduğumuza göre yeni bir firmada açmak üzereymişsiniz.
Evet, onun faaliyetlerindeyiz şu an. İnşallah yeni bir firmaya da geçiş yapmış olacağız.
Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Faaliyetlerimiz klasik olarak bilinen saç kesimi, sakal kesimi ve bunun yanı sıra perma uygulamamız, buharlı cilt bakımlarımız, yanı sıra maske ve keratin bakımlarımız, yeni dizayn saç kesimlerimiz mevcut. Instagram sosyal medya hesabım Salon Sercan Kara hesabı üzerinden tüm müşterilerimiz bana kolaylıkla ulaşabilirler.
Peki Sercan Bey, son olarak izleyicilerimize bir tavsiye vermek isteseydiniz bu ne olurdu?
Tavsiye olarak mesleğim üzerine tavsiye veririm. Saç deyip geçmeyin. Saçınıza ve saç köklerinize çok değer verin. Kendinize bakmayı ve bakımlı olmayı her zaman öncelikle tutun.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli tavsiye için.
Rica ederim.